İki tane projesini başarılı fonlandırmış Lenan Hanım. Ayrıca bence çok güzel işler yapıyorsunuz. Ben çok gururla projenizi böyle izliyorum. Sosyal medyadan da bakıyorum. O şekilde siz de kendinizi tanıtırsanız çok sevinirim.
Çok teşekkür ederiz. Ben Puduhepa ve Kız Kardeşleri Projesi'nin kurucusuyum. Yani son 2,5 senedir sosyal girişimciyim. Ondan önce de reklam ve pazarlama ve hala reklam ve pazarlama alanında hizmet veren bir ajansım var. Öyle bir iş insanıyım. 8 sene Amerika'da yaşadık ailecek. Ondan sonra Türkiye'ye döndük ve reklam pazarlama dünyasında da çalışmanın getirdiği bir şekilde bazı eksikleri, bazı ihtiyaçları çok net görebildim. Ondan sonra da böyle bir şey yapma ihtiyacı tabii ki doğduktan sonra da Puduhepa ve Kız Kardeşleri için yola çıktım. O yol çok güzel başladı, çok güzel gidiyor sizin de desteklerinizle.
Biz bir şey yapmıyoruz. Sizin yapıyorsunuz.
Olur mu? Olur mu? Güzel bir platform oluşturdunuz ve gerçekten bu kitlesel fonlama olayı gerçi 2,5 sene önce çok daha yeniydi, değil mi?
Evet.
Şimdi giderek yavaş yavaş hem olumlu tarafı var hem olumsuz. Çünkü şey arttıkça projeler tabii ki fonlanması gereken projelerin artması çok güzel bir şey ama insanlardaki bölünme vesaire gibi daha dikkat çekici olma ihtiyacı gibi şeyler doğuyor. O noktada da işte sizin bu tür eğitici desteklerinizin bence büyük faydası var.
Çok teşekkür ederiz. Aslında siz daha hakimsinizdir belki. Amerika'da bu çok daha ünlü bir platform. Yani çok daha önemli ve insanların bildiği bir şey, fonlama yöntemi. Ama yani umarız biz de Türkiye'de bunu bir şekilde yansıtabiliriz.
Doğru.
Yani biz aslında daha fazla kişiye ulaşmak, daha fazla projenin hayalinin gerçek olmasını istiyoruz. Çalışmalarımız hep o yönde. Umarım sizin gibi güzel insanların geldiği, güzel projeler geldiği daha nice projeler ve başarılı fonlamalar olur diyelim.
İnşallah, inşallah.
Kitlesel fonlama ile tanışmanız nasıl oldu aslında?
Komik bir hikayesi var <laughs> şimdi. Onu anlatacağım. Tabii ki mesela Amerika'da yaşarken bunlar çok daha aşina olduğumuz şeylerdi. Türkiye'de nispeten yeniydi bu. Ama ben bir iş kadını olarak bir fikirle yola çıktığımda ne yaptım ilk biliyor musunuz? Ben şimdi şöyle yola çıktım. Ya bu ben bir şey yapmam gerekiyor bu ülkede. Duramayacağım. Hani illa ben bir şey yapacağım. Bunu da çocuklara yatırım olarak yapacağım. Ve tamam fikrimi de buldum ve çok eminim. Yapmasam duramayacağım. Böyle gerçek kadın kahramanların bez bebeklerini yapacağım. Böyle hikaye kitaplarını yazacağız, çıkartacağız. Çok güzel. Ben böyle bir line başlatabilirim, bir marka oluşturabilirim. Bu benim için zor değil. Çünkü ben reklam ve pazarlama kökenli bir insanım. Ve bir iş kadını olarak ne yaptım biliyor musunuz?
Tabii.
Gittim.
2018'de başladık biz buna. 2017 Ağustos'ta 200 bin lira kredi onaylattım bir bankadan.
200 bin lira.
200 bin lira. Çünkü yani fizibilitesini yaptım. Zaten bunun böyle bir paraya ihtiyacı var bu projenin. Hani start edebilmesi için.
Tamam.
Ondan sonra ben şimdi bu <laughs> kredi, kadınlara özel krediler vesaire faizleri uygun görünse de şimdi bunun onaylamadan önce ben bebeğin fikrinin şekil alabilmesi için bir tasarımcı bulmaya çalışıyorum ve bulamadım. Bir ay geçti bulamadım, 2 ay geçti bulamadım, 3 ay geçti bulamadım. Ama banka bekliyor. Tamam diyorlar Renan Hanım, sonra imzalarız, sonra imzalarız. Kaç ay geçti ben daha işe başlayamadım. Şimdi ben o krediyi almış olsam faizleri ödüyorum. Yani iyilik yapacağım diye borç batağına saplanacağım. Yani böyle bir <laughs> durumda. Sonra bir gün bir arkadaşım dedi ki sen deli misin dedi. Yani sen iyilik yapacağım diye kredi mi alıyorsun dedi. Orada ben bir dedim ki sonra ya dedim ben bu işi kendim için mi yapıyorum? Hayır, ben bir sosyal sorumluluk projesi yapıyorum. Bunun DNA'sında kolektif bir sahiplenme yatmıyor mu? Yatıyor.
Kesinlikle.
Ben gerçekten bir iş kadını, hani o çerçeveden geliyorum ya, o ruhu kaybedememiştim henüz.
Hı hı.
Sonra çok değişik şeyler oldu ama ben tamamıyla oturdum, iş planımı yazdım, fizibilitesini yaptım ama 200 bin lira lazım deyip gittim kredi aldım. Çok komikti.
Evet.
Neyse 9 ay ben tasarımcıyı bulamadıktan sonra ve bunun da kitlesel fonlanması gerektiğine inandıktan sonra o krediyi almadım.
Hı hı.
Sonra araştırdım. Tabii ki ilk tercihim Kickstarter.
Evet.
Bakıyorum tabii ki yabancı bir dilde, yani tanımıyordum Fongogo'yu o zaman açıkçası. Ama Türkçeleştirebildiğimiz alanlar sınırlı, anlamayacak benim hedef kitlem olan insanların Türkçe bir platformda nereye ne yapacağını bilerek ilerlemesi gerekiyordu. Ve Türkleri araştırmaya başladığımda Türkçe platform olarak en iyi olarak Fongogo karşıma çıktı.
Evet.
Ama hiçbir iletişime geçmemiştim ben. Kendi kendime tamam karar verdim, ben Fongogo ile çalışırım dedim ama daha ortada ne mailleşme ne bir haberleşme var.
Hı hı.
İşte o noktada benim o 23 Nisan deneyimimle Fongogo ile ilk şey o zaman oldu, olumlu tecrübem diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Kendimce bir şeyler yaptım, yaptım. O aşamaları konuşuruz. Yani fonlama için hazırlık yaparken aslında bu üçüncüydü ya bizim Güris bebeğimiz şu an fonlamada o üçüncü. O kadar kolay oldu ki yani Böyle madde madde işte fonlama videosu çekilecek, kıyafet gelecek, o fotoğrafa gidecek, böyle bir süreç var. Ama bunu bilmediğiniz zaman ilk fonlama da çok zordu. Ve ben 23 Nisan'da böyle sanıyorum ki her şey anında onaylanacak, fonlamayı açacağım sanıyorum. Fongogo'ya girdim ve tabii ki onay mesajıyla karşılaştım. O gün sağ olsun ekibiniz çok yardımcı oldu ve aynı gün 23 Nisan bizim için kıymetliydi. O gün açabildik ilk fonlamamızı. Ondan sonra da bir sene sonra bir tane, şimdi de bir taneyle beraberiz hala.
Süper, süper. Tasarımcı hikayesinin sonunda Özlem Süer'le sanırım tasarımı hallettiniz. Onun sonunda evet.
Evet. Bu ilki Arzu Kaprol tasarımlı. Arzu Kaprol dedi ki Puduhepa 3000 sene önce yaşamış bir Hitit kraliçesi ama bugün yaşasa kesin jean giyerdi dedi. İçi de kutnu kumaşından oluşan bir kaftanı var.
Hı hı.
İkinci bebeğimiz Pudehepa'nın ilk kız kardeşi Dilhan Ege Eryurt'un da Zeynep Tosun imzalı bir tel kırma kıyafeti var. NASA'da çalışan ilk astrofizikçi, Türk bilim kadını Dilhan Ege Eryurt.
Süper.
Onu Zeynep Tosun çalıştı. Ve şu anda fonlamada olan Gülriz bebeğimizin aslında aramızda olma sebeplerinden bir tanesi de pandemi dönemi.
Hı hı. Hı.
İşte görüyoruz biz de DasDas kampanyasını, Kumbaracı 50 kampanyasını, tiyatrolar vesaire. Gerçekten sanat bence ileride acısını en çok çekeceğimiz şeylerden biri bu olacak. Şu anda sanatı kökünü biraz kurutuyor olmak veya yeterince besleyemiyor olmak. O yüzden biz de sanat dünyasından bir karakterle devam edelim istedik. Ve Gülriz Sururi hayatı boyunca kız çocukların eğitimine çok değer vermiş bir kadın olduğu için ve çok güçlü bir cumhuriyet kadını olduğu için onun bebeğiyle ilerliyoruz.
Hı hı.
Bu da evet Özlem Süer kıyafeti.
<laughs> Çok çok güzel, çok keyifli proje. Şimdi diğer sorum aslında hangi projelerle, aslında hangi projesiyle başvurdu sorumuz var biliyorsunuz ki ama sizin 3 projeniz var.
Sağ ol.
O üstünden de böyle çok az bahsedebilirseniz aslında biraz üstüne durduk ama.
Tabii ilk biz Puduhepa ile başladık. İlk bebeğimizde ve ilk fonlama. Bizim ilk deneyimimiz ve beklenti gibi bir şey yok. Sadece ümit vardı orada.
Hı hı.
Şunu gördük, oradaki çok hızlı desteklenmede birkaç önemli faktör vardı. Zamanlamamız çok doğruydu. Çünkü bir sene sonraki fonlamamızda gördük aynı etkinin olmamasından kaynaklı. 23 Nisan okulların açık olduğu, o zaman kriz yok, pandemi yok, hiçbir şey yok. Gündemlerimize rahatlıkla bu tür şeylerin girebildiği bir zamandı. Ve söylemimiz bu her proje için geçerli bence.
Hı hı.
İnsanların kalbine dokunabilen bir şey söylüyorduk. Orada baktığım zaman Bizi fonlayanların %75'inden fazlasının benim tanımadığım insanlar olması bence işin en büyük başarısı. Bu demek oluyor ki insanların birbirlerine bahsetmek isteyecekleri bir mesajı biz orada oluşturabilmişiz.
Evet.
Yani biraz da reklam ve pazarlamadan geldiğim için aslında bunu o şekilde değerlendiriyorum. Hepimiz için geçerli olan bir başarı kriteri bence bu. Çünkü çevresi geniş olan bir insan kalkıp çok rahatlıkla 3 günde de bu parayı toplayabilir, bir günde de bu parayı toplayabilir. Bizim için kıymetli olan ne kadar çok farklı insanın bu hedef etrafında aslında buluşturuyor olabilmemiz.
Evet.
Çünkü dediğim gibi evet bunu biz ailesel olarak da fonlayabiliriz, arkadaşlarla da fonlayabiliriz. Amaç bu değil. Burada farklı bir derdimiz var ve bu farklı derdi hisseden insanlarla buluşmak, bir topluluk, bir ortak hedef üzerine hareket edebilmek gibi şeylerden dolayı bence ilk kampanyamızı çok başarılı bir şekilde tamamlamıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sonra ikincisi de başarılı tamamlandı. Şu anda da üçüncüsü devam ediyor. Onu da çağrısını yapmış olalım aslında.
Evet, şimdi üçüncüye başladığımız zaman dediğim gibi çok kolay olmakla birlikte hani şimdi belki izleyenler, daha sonra izleyecek olanlar, merak edenler veya yol öğrenmek için bunları izleyecek olanlar olabilir.
Hı hı.
Orada da seve seve ben de elimden gelen desteği vermek isterim. Çünkü shortcut aslında kestirme yollardan bahsediyoruz. Ben bu projeye oturduğum zaman önceki iki projenin deneyimiyle aslında madde madde ne yapacağım çok belliydi. Nasıl yapacağım da önceki deneyimlerden ve içinde bulunduğumuz dönemden etkilenerek aslında şekillendi.
Hı.
Fakat size şimdi şeyi göstereyim. Gülriz'in mesela kitabı. Şöyle bir fotoğraf var şeyde, fonlama sayfamızda ama içi Dilhan. <laughs> Çünkü henüz daha bu kitap yazılıyor. Fakat ve bu fonlamaya çıkmadan önce bir prototipimizin olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü ona göre video çekiliyorsunuz, fotoğraf çekiliyorsunuz. Bunları zamanlamaları, hangi kalemleri fonlama gelmeden önce ben yapmalıyım, hangi işleri fonlamadan sonra yapabilirim gibi detayları çok iyi öğrenmiştik.
Hı
Yazarken içerikleri de ben mesela birinci kampanyamızda, üçüncü kampanyamızdaki içerikleri güçlü buluyorum. İkinciyi o kadar güçlü bulmuyorum. Hani bunları da öğrendim yolda.
hı.
Evet.
Bayağı güzel bir deneyim oldu. Bu kitlesel fonlama işinde en önemli olan şey bizimle aynı, evet, heyecanlandırabildiğimiz ve bu herkes demek değil. Bu sosyal sorumluluklarda da geçerli. Bir sürü farklı STK var.
Hı hı.
Herkesin farklı bir derdi olabilir. Bazılarımız hayvanlar için çok duyarlı olabiliriz. Bazılarımız yaşlılar için, hastalıklar için, çocuklar için. Benim yumuşak karnım her zaman çocuklardı. Soma depreminde de biz arkadaşlarla Soma'ya bir minibüs dolusu oyuncak götürüp babalarını birkaç saniyeliğine unutsunlar diye çocuklara dağıtmıştık. Aynı şekilde toplumsal bir dönüşüm hedefiyle yola çıktığımız için bunu yetişkinlerin üzerinden yapmak çok zor diyerek çocuklara yatırım yapmaya karar verdik. Orada çok büyük bir derdimiz var. O da yani kadın gücüyle toplumsal dönüşüm diyoruz. Çünkü kadınların rolü gerçekten, yani gelecek kadın bu böyle. Orada birazcık pozitif ayrımcılık yaparak biz kız çocuklarımızın eğitim süreçlerinde onları desteklemeye yönelik bir yola gittik. Burada bu bebekler, kitaplarımız tamamıyla aracı. Bunlar araç ve üçledik şimdi biz bu setimizi. Bundan sonra bambaşka bir hedefimiz var aslında. Çünkü bu toplumsal dönüşümü başarabilmemiz için çocukların kazanması gereken o yaşam becerileri, dünya vatandaşı olabilmeleri için bizlerin yurt dışında okumuş, çalışmış, dönmüş insanların deneyimlerini aslında farklı şekilde toplumun hizmetine sunma hedefiyle aslında biz bu yoldayız.
Hı hı.
Hedef 6-9 yaş arası kız çocukları olunca biz tabii ki doğal olarak bez bebek ve hikaye kitaplarını aracı olarak kullanmaya karar verdik. Bu arada bunların hepsi el yapımı olduğu için de kadın istihdamını destekliyor.
Hı hı.
O kısımdan da tabii ki kadınlara dokunduğumuz için ve ekonomiye katılmalarına katkıda bulunduğumuz için büyüdüğü noktada ciddi anlamda bir zaten markalaşma sürecinde de hedefimiz o.
Hı hı.
Çok daha fazla çocuk okutalım.
Hı hı.
Gelirimizi SOÇEV aracılığıyla kız çocukların eğitimine döndürüyoruz.
Hı hı.
Yani her ürün satışı bizim için ve satın alanlar için aslında topluma öyle bir katkıda bulunuyor. Hem kız çocuklarının eğitimi hem de kadın istihdamına katkı.
Hı.
Bunlar işin bir tarafı. Bir de tabii sosyal fayda tarafı var. Orada da gittiğimiz köy okulları olsun, öğretmenler aracılığıyla olsun, çocuklarda bir takım farklı düşünce çeşitleri, yöntem, growth mindset diyeceğim. Yani farklı bir zihinle büyümelerini istiyoruz. Hani hayal et, evrene bırak gibi bir dünya yok. Bunun için çalış, evet hayal et ama çalış. Ve çok çalıştıktan sonra biraz sabırlı da olman lazım. Ve hedefin tutmadığı zaman da dünyanın sonu değil, esnek olabilmek çok önemli.
Evet.
Dilhan Ege Eryurt'ta bunları TOÇEV gelişim uzmanlarıyla çalışıyoruz içerikleri ve Demet Kılıç yazarımız, çizerimiz öyle yazıyor.
Hı hı.
Burada da küçüklüğünde bir matematiğe çok meraklı bir kız çocuğu var. Ve bunu eline alan bir anne video çekmiş, bana geldi anaokulundan bir çocukcağızdan. Kız direkt odasına gitti, önüne böyle bir tane hesap makinesi aldı. Böyle bir şeyler yapmaya <laughs> başladı, ben bilim kadını olacağım diye. O yüzden diyorum ki benim ya en büyük hayalim bu projede şöyle bir hayal.
Çok güzel.
20 sene geçmiş, çok başarılı bir kadınla, bilim kadınıyla röportaj yapıyorlar. İşte dünyanın herhangi bir yerinde ve soruyorlar nasıl oldu da oldu diye ve o diyor ki hani benim çok da imkanım yoktu ama bir gün elime işte böyle bir kitap geçti, böyle bir bebek geçti diyor.
Çok
Yani en büyük hayalim bu. <laughs>
güzel. Çok güzel bir hayal. Çok anlamlı bir hayal. Yani biz de şu an böyle daha <clears throat> deklare etmedik ama Fongogo olarak özellikle küçük bir pozitif ayrımcılık yapıp kendimizle geliştirdiğimiz bir model var. Ama şu anlık daha bekliyor. O dönemde sizinle de iletişime geçmek isteriz.
Evet. Tabii seve seve.
Çok güzel projeler çıkabileceğini düşünüyoruz öyle bir dönemde de. Çok keyifli yani. Bilmiyorum, sizin projenizi ayrı bir yerde tutuyorum gerçekten. Hani çok anlamlı. Umarım ben bu arada hani o şekilde de ilerleyeceğini düşünüyorum. İleride niye bu şekilde topluma katkı sağlayıp bilim kadınları ve astronotlar veya çok iyi yere gelen insanlar olmasın, kadınlar olmasın. Çok çok anlamlı.
Tabii mesela Dilhan Ege Eryurt NASA'da çalışmış ve Apollo 11 ödülü var. Çünkü Ay'a iniş projesinde çalışan bir astrofizikçi. Bu Temmuz'da Ay'a inişin kaçıncı yılıydı? 69'dan. İşte Temmuz'daki Ay'a iniş Apollo 11 ödüllü Dilhan'ı dünyada Doodle yaptı Google. Çok değerli bir kadın. Biraz da bizim böyle değer bilmezliğimiz var ya, kıymet bilmezliğimiz var.
Evet.
Ve dönüp baktığımızda ilham alınacak gerçekten Barbie'lerden, Winx'lerden çok daha kıymetli gerçek süper kahramanlar var Anadolu'da. Ve çocukların amaç da şu, o zaman o zorluklar içerisinde veya o imkansızlıklar içerisinde neler başarmış. Ben şimdi daha neler neler yaparım desinler, yürüsünler gitsinler. Bizim birazcık kendine güvene ihtiyacımız var ama arkası içi boş olan kendine güven değil. Yani pohpohlanmış kendine güven değil. Altı dolu kendine güvene ihtiyacımız var.
Dolu dolu.
Onun da eğitimle olması gerekiyor. Mesela Bizim şöyle hazırladığımız sohbet kartları var. Toçev de bizi izliyor bu arada. Onlara da selam. Toçev'le birlikte gelişim uzmanlarıyla biz hep hedefe yönelik şeyler üretiyoruz.
Evet.
Oyuncaklar. Burada da hani çocuğa sorduğumuz zaman bir anne babanın çocukla sohbeti biraz zor bir iştir. Hani günün nasıl geçti, iyi geçti falan diye biter. Ama burada hani çocuğu cevap verdiği zaman onun hakkında çok şey öğrenebileceği şeyler var, sorular var. Hem de kendi çocuklar arasında da sohbet edebilecekleri, biraz içgörü toplanabilecek, ilham verebilecek, mindfulness da olan içinde bir setimiz var. Yavaş yavaş böyle yavaş yavaş doğru şeyler yapıyoruz diyeyim.
En son dediğinizi kaçırdım. İnternet gidip geldi.
Yavaş yavaş doğru şeyler yapıyoruz dedim. <laughs>
Evet, evet, süper. Ben diğer soruma da geçmek istiyorum. Biraz oraya da oradan da bahsedelim. Başarılı bu geçirdiğiniz projelerde sizin için hani hangi yolları kullandınız bu kitlesel fonlama süreçlerinde? Ben şunu da hani özellikle belirtmek istiyorum. Ben videoları çok beğendim. Çok güzel bir diksiyonla anlattığınızı izlemliyorum. Şu anda da bu arada çok güzel bir diksiyonla karşı karşıyayım. Ben yeni diksiyon kursuna gidip geldim. O yüzden çok daha iyi onu şu an şey yapabiliyorum, kavrayabiliyorum. Siz hangi yolları kullandınız biliyorum. Şu an arka planınızda da pazarlama ve reklamcılık var ama oradan da birkaç böyle öneri veya sizin hangi yolları kullandığınızdan bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii sizler de zaten kaynaklarla yeni başlayanlara iletiyorsunuz bunları. Ben bizimki süper diye demiyorum ama doğru olduğu için anlatmak isterim. Mesela videolarımızda evet profesyonel kamera ve ışık kullanıyoruz. Çünkü insanların dikkatleri çok sınırlı biliyoruz. Siz kendinizden pay biçin, neyi izliyorsunuz, neyi izlemeye devam ediyorsunuz.
Evet.
Bu sebeple onun profesyonel olması gerekiyor. Yani doğru bir kamera, net görüntü, sesin kalitesi gibi.
Hı hı.
O noktada dediğim gibi hani süper bir prodüksiyondan bahsetmiyoruz ama doğru bir prodüksiyondan bahsediyoruz orada. Tabii metin de çok önemli. Ben mesela ilk metni ve son metni Judith Liberman, masalcı arkadaşım, hikaye anlatıcısı, onunla çalışmıştım. Onun yönlendirmeleriyle. O yüzden yani her aşaması aslında bizim çok kısıtlı bir vakitte doğru bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. O vakitte o insanlara doğru bir şey söylemeniz lazım, doğru bir şey göstermeniz lazım. O yüzden Judith'le çok güzel bir içerik oluşturmuştuk ve onu nakletmiştim. Onun yine aynı şekilde bu son Fonlama için ben bir metin yazdım ve onun çok önemli katkıları oldu. Yani işi bilen insanlardan profesyonel destek almak bence önemli bir şey. Daha sonra duyuru aşamasına geldiğimizde oradaki kritik nokta tanıdıklara güvenmemek. Yani tanıdıklarınıza güvenerek bir iş yapmamanız gerekiyor. Zaten tanıdıklara güvenerek kotarılan bir işin de sürdürülebilir bir başarısı olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden dediğim gibi bizi fonlayan insanların çoğunu tanımıyor olmak bence büyük bir başarı göstergesi.
Evet.
Orada hangi kanaldan neyi ne zaman söyleyeceğinizin de iletişim planını yapmak gerekiyor.